Merhabalar değerli arkadaşlarım. Yeni gıcır gıcır bir anayasa denemesiyle karşınızdayız. İyi seyirler diliyorum. Umarım çok faydalı olacaktır. 46. soru şu. Aşağıdakilerden hangisi niteliğine göre nispi haktır diyor. Nispi hak. Şimdi kardeşlerim, özel haklar grubunda bir nispi hak vardır, bir de mutlak hak vardır. Eğer bir hakkımızı herkese karşı ileri sürebiliyorsak mutlak hak, eğer belirli kişilere, sınırlı kişilere karşı ileri sürebiliyorsak, muhatabımız nispi ise nispi hak oluyor. Buradaki velayet hakkı anne ve babanın çocuk üzerindeki hakimiyetidir. Doğumla başlıyor. Reşit olunca uygulama olarak sona eriyor arkadaşlar, ya da fiilen diyelim. Yanlış kelime kullanmayalım. 18'e ya da reşit olunca bitiyor ve herkese karşı ileri sürülüyor mutlak. Sükna oturma hakkı mutlak. İntifa yararlanma hakkı mutlak. İrtifak bu inşaat üzerindeki ya da gayrimenkul üzerindeki bir haktır arkadaşlar ve bu benimdir deme hakkını herkese karşı ileri sürebiliyor. Ama alacak ve borç, bakın onu da buraya yazıyorum. Alacak ve borçta muhatap sınırlıdır kardeşlerim. Tamam. Sürekli de zaten değildir de onlar çıkıyor. Kişinin iradesiyle gerçekleştirip gerçekleştirmediğine bakılmaksızın hukukun sonuç bağladığı olaylara ne ad verilir? Arkadaşlar ya kişi iradesi dışına da gerçekleşiyormuş. O zaman bu bizi nereye götürüyor? Bu bizi hukuki olaya götürür. Neydi hukuki olay? Doğada bir şeyler gerçekleşiyor ve hukuk buna bir hukuki sonuç bağlıyor. Diyeceksiniz ki ya Servan Hocam nasıl oluyor? Doğadaki bir şeye hukuki sonuç bağlamaya hukuki olay denir. Mesela arkadaşlar Rabbim gecinden versin, hayırlısından versin, ölüm. Adamın biri var, ölüyor. Ölüm doğadaki kaçınılmaz bir sondur ve geridekilere miras hakkı kalıyor. Bak, doğadaki bir olay hukuki sonuç ortaya çıkartıyor. Ya da zamanın akışı. Çocuk 15 yaşında ama o ara oy kullanamıyor, ehliyet alamıyor. Ama arkadaşlar zaman aktı. Bir zamanın önüne geçemiyoruz. Doğa olayı değil mi? Ve 18 yaşına geldi, bak oy kullanmaya başladı ve reşit oldu gibi gibi. Tamam. Dolayısıyla hukuki olaydır. Eğer insan iradesiyle ortaya çıkan bir üründen bahsetseydi fiil olurdu. Yine arkadaşlar eğer irade açıklaması, irade yöneltilmiş irade açıklaması deseydi hukuki işlem olurdu. Hukuki işlem, hukuki fiil, hukuki olay var arkadaşlar. Tamam. Bu da neydi arkadaşlar? Muris. Miras bırakan kişi varis, miras bırakılan kişidir. Bu da hukukta nedensellikle kişiyle eşya arasındaki bağ. Peki. Aşağıdakilerden hangisi hukuk devletinin unsurları arasında yer alır? Bakın şuradaki hukuk devleti olayını yuvarlak içine alıyorum ve ek bir bilgi veriyorum. KPSS'de defalarca geldi. Türkiye'de hukuk devleti anlayışı 1961 Anayasası'yla başladı arkadaşlar. Hukuk devleti, sosyal devlet, demokratik devlet, insan haklarına dayalı ve Türk milliyetçiliği bizi 61'e, insan haklarına saygılı ve Atatürk milliyetçiliği ise 82'ye götürüyor. Şuradaki serbest seçim ve çoğulculuk demokratik devlettir. Biz ne arıyoruz? Hukuk devleti. Vergide adalet, fırsat eşitliği sosyal devlettir. Anayasanın bağlayıcılığı bizi hukuki devlete götürüyor.
82'ye göre milletler arası antlaşmaları onaylamaya uygun bulma yetkisi hangisine aittir? Bakın kim onaylar demiyor. Kim uygun bulur diyor arkadaşlar. Bu formatta KPSS soruları var. Arkadaşlarım uluslararası antlaşmaları imzalayan, onaylayan, yayımlayan hükümet yani Cumhurbaşkanı'dır. Uygun bulan ise Türkiye Büyük Millet Meclisi ve bunu neyle yapıyor? Uygun bulma kanunuyla yapıyor kardeşlerim. Uygun bulma kanunu. Peki bu nerede geçiyor? Arkadaşlar biz yasamayı anlatırken şekli kanunlardan bahsederiz. Şekli kanunlarda arkadaşlar bütçe kanunu, kesin hesap kanunu, para kanunu, genel özel af kanunu, bir de antlaşmaları uygun bulma kanunu var. 1982 Anayasası'na göre yukarıdakilerden hangileri tatilde veya ara vermedeyken meclisi olağanüstü toplantıya çağırma yetkisine sahiptir? Önce bir şey hatırlayalım. Meclis 1 Temmuz'da kendiliğinden tatile çıkar. Eğer ayrı bir karar alınmamışsa ve 1 Ekim'de de toplanır. Ara vermeler 15 günü geçemez. Kaç defa ara verebilir? Sayı sınırı yoktu. Tatil ve ara vermede yapılan toplantıya olağanüstü toplantı denir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ve Cumhurbaşkanı meclisi olağanüstü toplantıya çağırabiliyor. Cumhurbaşkanı resen yapıyor. Meclis Başkanı resen ya da en az 5'te 1 milletvekilinin isteği 120 yapar. Eğer buradaki 120 vekil en az Meclis Başkanı'ndan olağanüstü toplantı talep ederse başkan çağırmak zorundadır arkadaşlar. Bu arada olağanüstü toplantıda konu karara bağlanmadan dağılmak yoktur değerli kardeşlerim. Burada da cevap 1 ve 2 oldu. 82'ye göre bakanlıklarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Doğruyu istiyor, dikkat. Yönetmelik çıkaramazlar. Hayır, çıkartırlar. Yanlış. TBMM'ye karşı sorumludurlar. Değerli arkadaşlarım burada siyasi olarak Cumhurbaşkanı'na arkadaşlar görev suçu itibariyle de meclise karşı sorumludur ama hani burada siyasi veya cezai ayrım yapmadığı için beklemeye alıyorum. Görevleriyle ilgili olmayan suçlar için yasama dokunulmazlıklarına sahiptirler. Evet, görevleriyle ilgili olmayan suçlarda yasama dokunulmazlığı vardır. TBMM'de ant içmezler. Hayır arkadaşlar, yemin ederler. Yemin etmeyen bakan göreve başlayamıyor. Kurulması ve kaldırılması kanunla olur. Hayır, bu eski bilgiydi. Artık bakanlıkların kurulması ve kaldırılması CK ile yani Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle oluyor. Şimdi arkadaşlar C çok net bir doğru cevap olduğu için ben burada C'yi işaretlemek istiyorum. Oldu mu arkadaşlar? Yoksa bakanlıklar ya da bakanlar siyasi olarak Cumhurbaşkanlığı görev yönünden hem Cumhurbaşkanı hem meclise karşı sorumludurlar arkadaşlar. Çünkü haklarında Yüce Divan'a kadar sevk meclis yapabiliyor. 82'ye göre Anayasa Mahkemesi iptal kararlarının yürürlüğe girişini en fazla ne kadar süre erteleyebilir? Bir kere bir şeyi hatırlayalım. Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararları geriye yürütülemez. Geriye yürütülemez. Ve bir şey iptal ederse Anayasa Mahkemesi bu beraberinde yeni sıkıntılara neden olacaksa iptalin yürürlüğe girmesini en fazla bir yıl ne yapabilir arkadaşlar? Erteleyebiliyor.
Aşağıdaki sözleşmelerin hangisi için 2 ay içinde Danıştay'ın görüşü alınır? Bu formatta çıkmış sınav sorularımız var. Arkadaşlar kamu imtiyaz sözleşmeleri, şu kelimeyi aklında tut. Kamu imtiyaz sözleşmelerine 2 ay içinde Danıştay görüş bildirir. Bunları değiştirip değiştirip 2 ayı soruyorlar, Danıştay'ı soruyorlar, sözleşmeyi soruyorlar kardeşim. Devlet Memurları Kanunu'na göre memurların haftalık çalışma süresi genel olarak kaç saattir? 40 saattir. Hemen bir şey daha hatırlayalım arkadaşlar. Memur bulunduğu ile atanırsa ilk iş günü kararnameyi aldıktan sonraki ilk iş günü göreve başlar. Eğer memur başka bir ile atanmışsa 15 gün göreve başlama süresi vardı. Aday memurluk süresi 1 yıldan az, 2 yıldan da fazla olamazdı değerli arkadaşlarım. Onları da hatırlamış olduk. Amper akım biriminin tanımını yapan, mekanik enerji bir mıknatıs yardımıyla elektriğe dönüştürmeyi bulan, klor gazını sıvılaştırmayı başaran İngiliz bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Şurada C seçeneğinde geçen Michael Faraday denilen kişi elektrik motorunu, elektrik sayacını, amperin tanımını yapan kişidir değerli arkadaşlarım. Sosyoloji biliminin dalları arasında yer almasını sağlayan, sosyolojinin bilim dalları arasında yer almasını sağlayan pozitivist düşünce çalışmalarıyla tanınan 3 hal yasasının fikir sahibi olan bilim insanı hangisidir? Arkadaşlar sosyoloji ve pozitivist düşünce geçerse kesinlikle Auguste Comte'u işaretliyorsunuz. Emile Durkheim de aynı zamanda bir sosyolojinin öncüsüdür ama bu pozitivist vurgusu geçerse Auguste Comte'u işaretleyeceğiz değerli arkadaşlarım. Oldu mu? 3 hal yasası dediği şey de nedir? İşte teoloji, metafizik gibi kavramlardan burada bahsediyor. Kim arkadaşlar? Auguste Comte. Hemen diğer soru gelsin. Ne diyor arkadaşlarım? Sahra, Ölü, Makber eserlerinin sahibi ve Tanzimat Edebiyatı'nın önemli sanatçısı kimdir diye soruyor. Şuradaki Makber burada en çok, en popüler bilinen eseridir. Kimdir arkadaşlar? Abdülhak Hamit Tarhan. Vurduk geçtik. Değerli arkadaşlar, yeni sorumuz 58. İlk defa bir hastanın teşhisine iklim değişikliği tanısı koyan doktorun görev yaptığı hastane aşağıdaki ülkelerin hangisinde bulunur? Yeni bir tanım. Teşhisine koyuyor iklim değişikliği arkadaşlar. Hastalık sebebi. Kanada'da British Columbia adlı üniversitede arkadaşlar Milt diye bir adam, bir doktor orada bu teşhisi koyuyor ve tıp literatürüne de girmiş oluyor. Son iki soru. Yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre Kasım 2021'de aşağıdaki bakanlıklardan hangisinin adı değişmişti? Arkadaşlar Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı oldu. Direkt burada cevabı vurduk geçtik. Ve son soru. 2021 Down sendromlar Avrupa oyunlarında altın madalya kazanarak Avrupa şampiyonu olan milli sporcumuz aşağıdakilerden hangisidir? Rabbim hepsine en kısa sürede şifa nasip etsin. Şuradaki değerli kardeşimiz var ya, Talha Ahmet Erdem, bu konuda madalya alan kardeşimizdir. PYK. Değerli arkadaşlarım, yeni videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalınız. Yakında, hatta belki bugün yetiştirebilirsek günlük ikişer video uygulamasına da geçmeyi düşünüyoruz. Bakarız inşallah. Görüşmek üzere.